Hadis devam ediyor. Kıyamet günü insanların Allah'a en yakın olanları dünyada uzun müddet aç kalanlar, uzun müddet susuz kalanlar, uzun müddet mahzun kalanlardır. Hakiki alim ve müttakiler var ya, Üsame'ye söylüyor. Halk arasına girdikleri zaman varlıkları belli olmaz. Hakiki alimler yani kendilerinin alim olduğunu göstermezler, fazla alim olduğunu göstermezler. Ama hakiki alimdir. İnsanlar arasına girdikleri zaman sanki sıradan adamlar gibidirler. Kaybolurlar arada hiç, yani hiç onların hocalığı, hoca mıdır değil midir bilinmezler. Müttakiler. Yokluklarında da bilinmezler. Çünkü aramıyorlar ki insanlar. İnsanlar onları ne yapmazlar? Aramazlar. Unutmuşlardır. Neden? Aramaya ihtiyaç duymuyorlar. O adama onları kendi gibi mesela hoca istiyorlar. Yani kendi gibi yesin, içsin, şakrak olsun, öyle hoca istiyorlar herkes. Ama öteki insanlar öyle değildir yani. Onlar kenardadırlar. Onların varlıkları, yoklukları belli olmaz. Ama yerin genişliği onları bilir diyor Peygamberimiz. Yerin genişliği onları bilir. Göklerin melekleri de onları kuşatır. İnsanlar dünya nimetinden zevk alırken, insanlar dünya nimetinden zevk alırken onlar Allah'a itaatten zevk alırlar. İnsanlar yumuşak döşeklerde yatarlarken onlar dizleri ve elleri, alınları üzerine dururlar. Mesela öteki sırtını yatağına veriyor. Öteki de Allah'a gece ibadet ediyor, alnı yere geliyor, bir de dizi yere geliyor. Yani onun yatak, yani yer gördüğü yer biri dizi, biri alnı. Ötekiler, bütün insanlar yataklarında istirahat ederken onlar alınlarıyla, dizleriyle secdededirler. Yani öyle yatıyorlar onlar. Yani evet, yeri görüyor ama alınları görüyor. Yeri görüyor ama dizleri görüyor yani. Başka yeri yer görmez yani. İnsanlar peygamberlerin sünnetlerini ve ahlaklarını kaybettikleri zaman onlar o sünnetleri muhafaza ederler. Onlardan biri öldüğü zaman yeryüzü ağlar. Bunlardan bulunmayan bir beldede belde halkına halk gazap eder. Eğer böyle bu şekil insan yoksa köpeklerin leşe hücum ettiği gibi onlar da dünyaya hücum etmezler.
Yemeğini az yer, elbisenin yırtığını giyer, üst başları tozlu, saç sakalları karışıktır. Bunları görenler onlara hasta olduklarını zannederler. Halbuki onlar hasta değillerdir. Bazıları bunların delirip akıllarını kaybettiğini sanırlar. Halbuki akılları başlarındadır. Onlar kalp gözleriyle Allah'ın emirlerine baktıkları için dünya sevgisini işinden boşaltmıştırlar. Hakikat şu ki insanların akıllarını kaybedip hayrete düşecekleri günde, yani yarın ahirette bütün insanlar kıyamet günü hayrete düşeceklerdir. Hayretten hayrete gireceklerdir. O zaman da işte bunlar Allah için az yiyenler, Allah için az içenler, Allah için az ile yetinip giyinenler, ahireti düşünen adamlar yarın ahirette akılları başlarında rahat olarak hiç kimsenin huzur, yani huzursuz kalmadığı bir günde bunlar arşın gölgesindedirler. Allah-u Teala bunları onları çeker. Ya Üsame, böylelerine yani az yiyenleri, az içenleri, az uyuyanları gördüğün zaman, yani ordu komutanı ya, ileride gittiğin yerde mesela oralarda böyle insanlara rast gelirsen, yani az yiyen, az içen, az konuşan, eski elbise giyen, saçı sakalı da yani dağılmış, kendisiyle alakalı olmayan adamları görürsen, hah, onları görürsen bil ki onlar o belde halkının emanıdır. Allah-u Teala onların yüzünden onları yaşatıyordur. Onların bulundukları memlekette Allah-u Teala azap etmez. Yeryüzü onlarla ferahlanır. Cebbar olan Allah-u Teala onlardan razı olur. Öyle olunca onları kardeş edin. Kardeşlik ol. Onların sayesinde kurtulmuş olasın. Şayet gücün yeterse kendin aç kalmaya, susuz kalmaya gayret et ve ölürken de aç ve susuz olarak öl. Açlık ve susuzluk sayesinde şerefli mevkilere ulaşırsın ve aç susuz ölürsen de peygamberlere kavuşursun. Bedeninden ayrılan ruhun da meleklerle sevinir. Yani bede, bedenin ruhundan ayrıldığı zaman melekler de kendi cinslerinden bir adam geldi diye sevinirler ve Allah-u Teala'nın rahmetine kavuşursun dedi. Şimdi burada yani seçkin sahabelerine aç kalmaları ve susuz kalmalarını tavsiye ediyor. En fazla aç kalan ve susuz kalmayı isteyen de Ebu Zer'dir.
Onu dokuz köyden kovmuşlardır yani. Mesela dokuz, dokuz köyden onun yemesine, dünyadan vazgeçmesine razı olmayanlar en sonunda bakmış ki Hazreti Ömer herkes, kimse onu istemiyor yani çok katı davrandığından. Sen demiş yani benim bir ağıl var, yani deve ağılı. Bu ağılda git yaşa demiş, kimse gelip sana seslenemez. Burası Hazreti Ömer'in ağılı değil, kimse gelip sana seslenemez. Git orada yaşa demiş. Orada yaşamış, orada ölmüş mesela. Bazılar böyle tecrit ediyorlar. Yani tecrit, yani diğer sahabelerden soyma demek. Bak şimdi bu sefer <laughs> sahabelerden soyduk, onu ağıla götürdük yani. Tecrit, diğer sahabelerden soyduk yani. Ha, deminki yani sıfatı tecrit ettiğimiz gibi. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur sahabeye: yün giyinin. Yani ipek giyinmeyin. İnce ipek inceye yün, yün elbise giyinin. Sonra paçalarınızı da uzatmayın, sıgayın. Yani mesela şimdi bazıları paçalarını uzatıyor. Onun azabı çok büyük olacak. Mesela camide hocalar paçalarını uzattı mı o hocada iş yok demek. Birinci notu oradan vereceksin. Paçasını uzattı mı yani hoca? Dört parmak yukarıda olacak yerde. En aşağıda. Yani yerde paçası süründü mü la hayra, hiç zerre kadar hayır yoktur. İsterse Ebu Suud olsun. Tamam mı? Çünkü bu hadise uygun, bak paçalarınızı sıvayınız. Ha. Midenizi yarıya kadar doldurunuz. Bu seçkin sahabelere bak. Yarıdan fazla olmasın yani. Su da, ekmek de toplam. Ötekindeki bak. Üçte biri su olsun o şeyi, havamın. <laughs> Bu da havasın bak. Yarısı dolacak. Yani ekmek, su yarısı dolduktan sonra yarısı boş kalacak. Ötekinde üçte biri boş kalıyordu bak yani. Sahabeler ayrılıyorlar tabii. Yani hadiste de işareti var bak. Eğer bak yani yün giyinirseniz, yani ipekli elbiseler ince cinsinden değil de yün giyinirseniz, midenizi yarıya kadar doldurursanız ki bu sayede göklerin esrarına vakıf olursunuz. Göklerde ne varsa onların hepsinden senin, sizin haberiniz olur diyor. İsa Aleyhisselam havarilerine dedi ki, onun on bir tane havarisi vardı bak, on bir kişi. Ey havarilerim, yardımcılar demek havari, tamam mı? Yani İsa Aleyhisselam'a inanan ve yardım eden on bir kişi. Midelerinizi acıktırın, bedeninizi süslü elbiselerden soyun. Bedeninize de süslü elbise giyinmeyin. Ancak bu sayede kalpleriniz Allah'ı görür demiştir.
Bu ifade Resul-i Ekrem tarafından da rivayet edilmiştir. İsa Aleyhisselam'ın böyle dediğini Peygamberimiz bizzat ne yapmıştır? Rivayet etmiştir. Tevrat'ta şöyle yazılıdır. Tavus diye bir şahıs var. O Tevrat'ı iyi biliyor. Kendisine itimat edilir. Tevrat'ta şöyle yazılır. Allahü Teala şişman ve semiz papaza de buğz eder. Yani şişman ve semiz olana papaza yani. Bir papaz olup da şişman olursa ona buğz eder. Zira yağlılık gaflete işarettir. Çok yemeğe işarettir. Yağlı, adamın yağlı olması. Sen bu hususta şeylisin yani. Vücudun çok şükür yani öyle bu hastalıklar yok yani. Şimdi bir de sen bu hastalıkla uğraşacaksın şimdi. Mesela vücudun eğer böyle böyle olmaydı, yağlı olaydı, yandındı yani. Bunu çünkü yağını eritmek çok zor vücudun. Sen hazır bulmuşsun yani. İbn Mesud bunlardan iyi anladığı için Allahü Teala şişman okuyucularına buğz eder demiştir. Mesela Kur'an-ı Kerim okuyor öyle ya, şişmanlar. Şişman okuyucularına buğz eder. İbni Ebu Dünya'nın Mekaidü Şeytan adlı kitabında mürsel olarak Ali bin Hüseyin'den şöyle rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. İnne şeytane le yecri min beni Adem'e mecret demi fezayyiku meca mecariyeha bil cu'u vel ataş. Şeytan Adem oğlunun kanın damarda dolaştığı gibi, kanın damarda dolaştığı gibi şeytan Adem'in oğlunun damarında dolaşır. Kanın damarda dolaştığı gibi, kanın damarda döndüğü gibi yani, hulu hulu her tarafa gidip devran ettiği gibi şeytan da Adem oğlunun damarlarında dolaşır. Onun giriş yollarını açlık ve susuzlukla daraltın. Az yerseniz, az içerseniz damarlarınız küçülür. Hakikaten damarların küçülür yani. Bak mesela şu damara bak. Görüyor musun? Küçülür. O zaman da şeytan ne yapamaz? Dolaşamaz. Fazla dolaşamaz. Ama geniş oldu mu asfaltta Mercedes gider gibi dolaşır her tarafı. <laughs> Evet yani Peygamber Efendimiz anlatıyor yani şeytan kimlerde çok olur. Karnı tok olan adam, bol yiyip içen adam, şeytan boldur yani, anlatabildim mi? Manasına getiriyor. Başka bir hadis-i şerife bunun için sahabelere açlık anlatıyor. yüz yirmi dört bin sahabe Peygamberi dinliyor ve aç durmayı beceriyorlar yani. Zaten birinci oradan kazanıyorlar. <laughs> Evet.